Diyet yapmadan iki kural ile zayıflamak mümkün desem.
Dümdüz bir göbek için bu tarifi mutlaka denemeli. Kilo vermek istiyorsun değil mi? Basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Merhabalar YouTube kanalı takipçilerim. Enerjik, dinamik, bilgi dolu. Haftada dört yeni video yüklediğim kanalıma hoş geldiniz. Karşınızda Hatice hocanız var, diyetisyeniniz var, zayıflatmaya doymuyor. Sizlere en basit, en pratik, en etkili tarifleriyle karşınızda. Şimdi size öyle bir tarif vereceğim ki bu tarif vücutta yağ bırakmayacak ve kilo veremiyorum cümlesi tarihe karışacak. Alkış efekti, alkış müziği koymak istiyorum buraya. Çünkü o kadar etkili ki hem iştahınızı kapatacak hem de diyet dönemi boyunca daha hızlı kilo vermenizi sağlayacak. Hani bu asla kilo veremiyorum, kilom belli bir seviyeye geldi, kilom durdu diyorsunuz ya. Hatice hocam bize öyle bir detoks suyu tarif verin. Hem hazırlaması kolay olsun, hem basit malzemeler olsun ama hem de aynı zamanda vücutta yağ bırakmasın diyorsunuz. Tam da bu tarif vereceğim sizlere. Öncelikle bu tarifi vereceğim ama bu tariften önce dikkat edilmesi gerekenler de var. Şimdi sizin öncelikle bir diyet listesini uygulamadan önce herhangi bir vitamin eksikliğinizin, kansızlığınızın olmanızdan emin olmalısınız. Eğer hastanız var, tiroid hastanız varsa ona uygun bir ilaç verdiyse doktor düzenli kullanmalısınız. Bunlar çok çok önemli. Bu tarifi gebeler, emzirenler, çocuklar uygulamamalıdır. Kronik hastalığı olanlar doktoruna danışıp uygulamalıdır. Geri kalan herkes uygulayabilir. Bu tarifi yaparken günde en az bir elli beş dakika yürüyüş yapmak çok çok önemli. yirmi kilo başına bir litre su içmek çok önemli. Detoks suyla toplam yirmi kilo başına bir litre su içmek. Yani altmış kilo olan biri üç litre, seksen kilo olan biri dört litre içmeli. Atıyorum bir buçuk litresini buradan içecek. Geri kalan iki buçuk litresini normal içecek. seksen kilo olan birinden bahsediyorum. Aynı zamanda bu yaz aylarındayken diyetimizi de böyle sebzelerle, yeşilliklerle, salatalarla desteklememiz çok çok önemli. Ben zaten böyle bir diyet veriyorum danışanlarıma. Özellikle şu an mesela incir mevsimi. Kahvaltınızda atıyorum üç dört kaşık ev yapımı yoğurt, bir iki adet bir tane incir, biraz ceviz, biraz toz tarçın kahvaltı. Akşam da bol taze fasulye yanına salata olabilir. Bu suya öncelikle bir tam limonu ekliyorum. Limon neden ekliyorum? Limonun vücudu alkali yapma, yani vücudu temizleme özelliği var. Yani bir nevi otofaji yapıyor. Yani yenilenen hücrelerin, eskiyen hücrelerin yerine yenisini getiriyor. Vücudu alkali yapmak zayıflatır. Yani vücudu baz hale getiriyoruz. Asit halden çıkarıyoruz. Biliyorsunuz ki fast foodlar kötü beslenme vücudu asit hale getirir ve vücudun hızlı yaşlanmasını sağlar. Erken yaşlanırız. Bir limonu dilimledim ve ekliyorum.
Burada bir tane daha limonum var. Onu da güzelce koklamak istiyorum. Limon koklamak bile bence iştah kesiyor. O kadar etkili. Limonu bolca kullanın. Hatta bir yere biliyorsunuz ki yirmi kilo veriyoruz bir limonla diye. Limonu haşlıyoruz her gün. Öyle bir tarifim de var. Ama burada kaynar suyum duruyor. Bakın böyle elimi değdiremeyeceğim kadar kaynar. Daha sonra bir yemek kaşığı rendelenmiş değil de biz bunu dildik böyle rendeleyebilirsiniz. Rendelenmiş taze zencefil çok çok önemli. Ekliyorum. Bu parçamı da ekliyorum. Hemen suyumu içmek için çok hevesliyim. Zencefilin hem iştah kesici hem de yağ yakımını destekleyici özelliği oldukça fazla. Zencefil tariflerimi sık sık kullanmaya çalışıyorum. Zayıflamak isteyenler zencefili muhakkak diyetlerine ekleyecek ve evlerine alacaklar. Ve çubuk tarçın, bir çubuk tarçın yeterli. Ve şöyle iki dal taze nane. Nane iştah keser, iştahı baskılar ve aynı zamanda yanan yağların dışarıya atılmasını kolaylaştırır. Öyle bir özelliği vardır. Ve salatalık yemeden duramam. Kalorisi sıfır. Lif özelliği çok yüksek ve bu yüzden hem sizin tokluk hissi yaratacak, hem de kilo vermeyi kolaylaştıracak, hem de bu diyet sürecindeyken yağları yakacak. Bakın şöyle yarım salatalığı ekliyorum. Hop ekledim. Malzemelerim bitti. Şimdi bu hazır böyle. Daha iyi görmeniz için bunları arkaya alıyorum. Evet, umarım net görülüyordur canım takipçilerim. YouTube kanalıma hala abone değilseniz abone ol tuşuna ve bu tarifi sevdiğin bir arkadaşına gönder. Onun da vücudunda yağ kalmasın. Düğünler, sünnetler var, doğum günü var belki de. Ona hediye olsun bu YouTube videom. Bu tarifi hazırlasın. Birlikte hazırlayın. Challenge yapın birlikte. Oh. Yaklaşık bir litre suyu ekledim. Bunu bu şekilde yaklaşık beş saat bekletin. İyice malzemeler özülsün. Kaynatabilirsiniz beş dakika. Hemen içmek istiyorsanız kaynatın. Biraz içine bu sıcak günlerde, bu yaz havalarında buz ekleyip içebilirsiniz. Ama kaynatmazsanız da beş altı saat böyle kaynar suda bekletin ve tüketin. Aynı zamanda yürüyüşle destekleyin, sebze ağırlıklayın. Biraz önce söylediklerim gibi bu tarifi ekstra bunları yapabilirsiniz. Ee, bu tarifi gün boyu içeceksiniz. Yaklaşık bu tarifi yirmi iki gün uygulamalısınız. Bence bir ay uygulayın. Bir ayda size yaklaşık bu tarif yedi sekiz kilo kaybettirme özelliği olan, vücutta yağ bırakmayan çok etkili bir tariftir. İnşallah bu tarifin böyle challenge yaparsınız, arkadaşlarınıza gönderirsiniz, zayıflamak isteyenlere güzel bir video olur. Ee, yine bir güzel bir videonun sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın, beni desteklemeyi unutmayın. Sorularınız varsa da yorumlara bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Afiyet olsun diyorum. Bakın şöyle yakından da göstermek istiyorum sizlere. Bence harika oldu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.